Zararın neresinden dönersen kârdır. Bir işte sürekli kazanç beklemek yanlıştır. Bazen kişi zarar da edebilir. Önemli olan zararı bir şekilde önleyebilmektir. Kaplumbağa Tosi ve geç kalmış köprü. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Tosi adında bir kaplumbağa yaşarmış. Tosi çok meraklıymış ama bazen inatçı da oluyormuş. Bir gün ormandaki dostları ona seslenmiş. Tosi, dere taşmış, köprü çok eski, oradan geçme. Ama Tosi inat etmiş. Ben her zaman o köprüden geçerim, bana bir şey olmaz. Ve yavaş yavaş köprüye yürümüş. Tam ortasına geldiğinde köprü gıcır gıcır diye ses çıkarmaya başlamış. Tosi bir anda durmuş. Ama sonra demiş ki, boş ver, az kaldı zaten. Bir anda köprünün tahtaları kırılmış. Tosi kendini suyun içinde bulmuş. Neyse ki su sığıymış. Sadece biraz ıslanmış. Kıyıya çıkınca Sincap Lilo yanına gelmiş. Tosi, sana dedik, dönseydin azıcık köprü kırılmadan kurtulurdun. Tosi utanmış ama gülümsemiş. Haklısın Lilo. Bundan sonra yanlış bir şey yaptığımı fark ettiğimde hemen döneceğim. Çünkü ve hep bir ağızdan söylemişler. Zararın neresinden dönersen kârdır. O günden sonra Tosi bir hata yaptığını fark ettiğinde hiç inat etmemiş. Yanlış yoldaysa dönmüş, kırılan köprüleri onarmış ve sonunda ormanın en akıllı kaplumbağası olmuş.